Fenomen Bilim Kulübü'nün harika öğrencileri, hepinize merhaba. Sınavlara hazırlık maratonunda size destek olmak için buradayız. Ve bugün antik kentlerin temellerine, yani tuğladan imparatorluğa uzanan o inanılmaz hikayeye dalıyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Şimdi en başından başlayalım ve şu sorunu soralım kendimize. Bir yeri, bir kenti gerçekten kent yapan şey ne olabilir ki? Yani bir grup evi bir araya getirmek yeterli mi, yoksa işin içinde başka bir sır mı var? İşte cevabı da burada aslında. Mesele sadece binalar, taşlar, tuğlalar değil. Asıl olay o binaları bir arada tutan, onları şekillendiren fikirlerde. Yani o toplumun düşünce yapısında gizli. Biz de şimdi hem o yapı taşlarına hem de arkasındaki o büyük fikirlere bakacağız. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce mimarinin yapı taşlarıyla başlayacağız. Sonra kent fikrinin nasıl doğduğuna bakacağız. Antik kentin unsurlarını, meşhur Yunan polis modelini inceleyeceğiz ve en sonunda da sınav için en önemli kilit kavramları toparlayacağız. Evet, ilk bölüm mimarinin yapı taşları. Yani o mütevazı çamurdan nasıl o anıtsal mermer yapılara ulaşıldı ona bakacağız. Her şeyin başladığı yer burası. Peki o dönemde bir yapı inşa etmek isteseler ellerinde ne vardı ki? Çok temel şeyler aslında. Etrafta ne buldularsa o. Ahşap mesela en başından beri kullanılmış. Sonra kerpiç var, yani bildiğiniz çamurla samanın karışımı. Pişmiş toprak, yani terakotta, özellikle kiremit gibi şeylerde işe yaramış ve tabii ki taş. Önce kaba saba duvarlar, sonra o bildiğimiz kesme bloklar. Şimdi özellikle kerpiç ve taş arasında çok ilginç bir fark var. Sınavda karşınıza çıkarsa şaşırmayın diye söylüyorum. Tamam, kerpiç ucuz, yapımı kolay ama dayanıksız. Taş ise tam tersi, sağlam ama pahalı. Buraya kadar tamam. Ama asıl bomba şu. Savunma söz konusu olduğunda kerpiç duvarlar taştan daha iyiymiş. Neden mi? Çünkü mancınıkla atılan taş gülleler taş duvara çarpıp parçalarken kerpiç duvara bir yastığa saplanır gibi saplanıp kalıyormuş. Yani darbeyi emiyor. İşte bu harika bir sınav bilgisi. Ve sonra bir şey oldu, bütün oyunu değiştiren bir malzeme sahneye çıktı, mermer. Özellikle milattan önce sekizinci ve yedinci yüzyıllardan sonra Akdeniz'de anıtsal mimarinin vazgeçilmezi oldu. Hani o aklımızdaki bembeyaz göz alıcı tapınaklar var ya, işte onların başrol oyuncusu mermerdi. Malzemeleri anladık ama bu malzemelerle sadece ev yığınları mı yapıldı? Hayır tabii ki. Şimdi işin felsefesine, yani kent fikrinin nasıl doğduğuna geçiyoruz. Bir ev topluluğundan çok daha fazlası nasıl ortaya çıktı? Bakın bu tanım çok kritik. Bir yere kent diyebilmemiz için sadece kalıcı evler yetmiyor, içinde iş bölümü olması lazım. Yani herkes çiftçi değil, demirci var, çömlekçi var, farklı sosyal statüler, yani yöneticiler, rahipler, sıradan halk olmalı ve en önemlisi tepede bir merkezi otorite, bir yönetim olmalı. Köyden en temel farkı bu işte. Sınav için aklınızın bir köşesine mutlaka yazın.
Peki bu iş ilk nerede başladı? Tarihçiler bize Mezopotamya'yı, Sümerleri işaret ediyor. Mantığı çok basit aslında. Tarımda o kadar ustalaştılar ki ihtiyaçlarından fazlasını üretmeye başladılar. E bu ürün fazlası ne oldu? Depolanması gerekti. Depoları kim koruyacak, kim yönetecek? İşte size yönetici ve ruhban sınıfı. Bu kayıtları nasıl tutacaklar? İşte size yazı. Gördünüz mü? Zincirleme bir reaksiyon gibi hepsi birbirini tetikleyerek ilk kentleri oluşturdu. Süreci şöyle hızlıca bir gözden geçirelim. Milattan önce yedi binlerde ilk kalıcı köyler var. Sonra beş binlere doğru Anadolu'da ilk öncü kentler dediğimiz yavaş yavaş merkezi otorite belirtileri gösteren yerler ortaya çıkıyor. Ve takvimler üç binleri gösterdiğinde Yakın Doğu'da artık tam anlamıyla gelişmiş kent devletlerini görüyoruz. Binlerce yıllık bir evrim bu. Hadi şimdi bir zaman makinesine atlayıp antik bir kentin içine girelim. Şöyle bir anatomisine bakalım, içinde neler var neler yok. Sınavda çıkabilecek temel unsurlara hızlıca bir göz atacağız. İlk olarak ne görürüz? Tabii ki surlar, kentin dış dünyadan ayrıldığı, onu koruyan ilk savunma hattı. Ama bunlar düz duvarlar değil. Üzerinde kuleleri var, devasa kapıları var. Hatta bazen düşmana daha iyi atış açısı sağlamak için testere dişi gibi girintili çıkıntılı yapılmışlar. Tam bir mühendislik harikası. Surlardan içeri girdik ve karşımızda agora. Burası kentin kalbinin attığı yer. Hem bir pazar yeri, yani ticaretin merkezi, hem de insanların toplanıp konuştuğu, siyaset yaptığı, sosyalleştiği bir meydan. Her şey burada olup bitiyor. Sonra tabii ki tiyatro var. Ama bu sadece oyun izlenen bir yer değil, kökeni Tanrı Dionysos adına yapılan şenliklere, yani dini ritüellere dayanıyor. Genellikle akıllıca bir tasarımla bir tepenin yamacına yaslanarak inşa edilirlerdi ki herkes sahneyi rahatça görsün. Hem komediler hem trajediler hepsi burada sergilenirdi. Ve son olarak stadyon. Burası da kentin spor merkezi. Tiyatronun yarım dairesel formunun aksine uzun, dikdörtgen bir yapı. Koşu yarışları, güreş, at arabası yarışları gibi atletik etkinlikler hep burada yapılırdı. Tamam, kentin içindeki yapıları gördük. Şimdi vites yükseltiyoruz ve işin siyasi boyutuna, yani Yunan polis modeline geliyoruz. Bu bir kentten çok daha fazlasıydı, aynı zamanda bir devletti. Polis, yani kent devleti dediğimiz şey tam olarak ne? Bu sadece bir şehir merkezi demek değil, o şehrin etrafındaki tarım arazileriyle birlikte siyasi olarak tamamen bağımsız bir birim demek. Kendi yasası, kendi ordusu, kendi yönetimi olan küçük bir devlet gibi düşünün. Peki her kente polis diyebilir miyiz? Hayır. İşte bir polis olmanın üç altın kuralı, sınavda çıkma ihtimali çok yüksek, dikkat. bir. Kendi iç işlerinde özgür ve bağımsız olacak. iki. Kendi kanunlarını kendisi yapacak. Ve üç. Yaptığı bu kanunları yine kendisi uygulayacak güce sahip olacak. Bu üçü bir arada olmalı.
Peki bu bağımsız devletçikler nasıl yönetiliyordu? İşte demokrasinin temelleri burada atılıyor. En tepede Eklesya var, yani halk meclisi. Bütün özgür erkek vatandaşlar burada toplanıp karar alıyor. Onların altında Bule yani kent konseyi var. Bunlar seçilmiş görevliler ve bir de Pritaneis var. Bu da konseyin günlük işlerini yürüten yürütme kurulu gibi bir şey. Bu üçlü sistem yönetimin bel kemiğiydi. Evet, sona yaklaşıyoruz. Şimdi en kritik bölüm sınav için kilit kavramlar. Yani hocam en önemli yerler neresiydi diyenler için hızlı bir son tekrar yapacağız. İşte sınavda aklınızdan çıkmaması gerekenler bir nevi özetin özeti. Unutmayın, mimari ahşap ve kerpiç gibi doğal malzemelerle başladı. Kent dediğimiz şey sosyal karmaşıklık ve merkezi otorite demek ve ilk olarak Mezopotamya'da ortaya çıktı. Yunan polisi kendi yasaları olan bağımsız bir kent devletiydi. Agora, tiyatro, stadyon gibi temel kamu yapılarını bileceğiz. Demokrasinin temelini Eklesya, Bule ve Pritanes oluşturuyordu ve son bir not, nekropolis yani mezarlık her zaman ama her zaman şehir surlarının dışındaydı. Yani kısacası tek bir çamur tuğladan başlayıp bugün bile kullandığımız demokrasi gibi karmaşık fikirlere uzanan inanılmaz bir yolculuk bu. İşte Batı medeniyetinin temelleri tam da bu adımlarla atıldı. Ve bitirirken aklınızda bu soruyla sizi bırakayım. Bu antik kentlerden bize miras kalan fikirler ve tasarımlar arasında bugün yaşadığımız dünyada en çok hangisinin izlerini görüyoruz? Şöyle bir etrafınıza bakın, cevabı bulacaksınız. Umarım bu bölüm faydalı olmuştur. Sınavlarınızda hepinize bol şans ve başarılar.